A K P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, kusura bakmayın gülüyorum, gülünecek bir açıklama çünkü. Diyor ki partimizin oy oranı yüzde kırka ulaştı diyor. Yakın bir zamanda da diyor yüzde kırk beşe yüzde kırk altıya ulaşacak. Bunu göreceğiz diyor. Tabii ki diyor enflasyonu dizginlememiz lazım. Ödevlerimizi yerine getirmemiz lazım diyor. Bunları da halledersek, seçimden önce ödevlerimizi yaparsak seçmen bizi destekleyecek, yüzde kırk altıya kadar ulaşacağız diyor. Şu anda ise yüzde kırkı geçmişler A K P'nin oy oranı. Şimdi Mustafa Bey'e şunu söylüyorum. A K P'nin oy oranını yüzde kırkı bırakın ya. yüzde otuz sekize yüzde otuz dokuza ulaşsın. Bugün erken seçim kararı alırlar. A K P'nin oy oranı yüzde otuz, yüzde otuz iki, en fazla yüzde otuz üç seviyesinde. yüzde otuz dört bile yok. Bunu birçok ankette görüyoruz. Bu anketi gidip Konya'nın Selçuklu ilçesinde dahi yapsalar, Konya A K P'nin kalesi ya, orada bile böyle bir sonuç çıkmaz. Akın akın Konya'da Yeniden Refah Partisi'ne katılanların sayısı artıyor. Fatih Erbakan'ın kurduğu Yeniden Refah Partisi'ne A K P tabanı fokur fokur. Yine aynı şekilde İYİ Parti'ye üye olanların sayısı A K P'den ayrılıp artmış durumda. beş yüz bini geçmiş durumda İYİ Parti'nin üye sayısı. Yeni bir parti ya İYİ Parti. A K P sadece üye bazında seçmen kaybetmiyor. Aynı zamanda halk arasında seçmen nezdinde de oy kaybediyor. Bu oy kaybı artık böyle aşmış durumda. Tepeye doğru ulaşmış durumda. Bugün A K P'nin oy oranının yüzde kırk beş olduğunu, yüzde kırk altı olduğunu iddia etmek demek gerçeklerden kopmak demektir. Aynı hatayı otuz bir Mart yerel seçimlerinde de yaptılar. İstanbul'u, Ankara'yı kesin olarak kazanıyorlardı. Buket Aydın'ın programına konuk olmuştu ya Kemal Kılıçdaroğlu. İstanbul'u alacağız, Ankara'yı alacağız, Adana'yı alacağız, Bursa'yı alacağız diyordu. Kahkaha atmıştı Buket Aydın. Yandaş medya o kahkahaları manşetlere taşımıştı. Kimse inanmıyordu muhalefetin seçimi kazanabileceğine. Sonuç ne oldu? H D P adayı çıkarmadı, İYİ Parti adayı çıkarmadı. İstanbul'da, Ankara'da birçok şehirde A K P tarafından kaybedildi. O mesajı alamadıkları gibi İstanbul seçimlerini tekrar ettirdiler. sekiz yüz altı bin fark yediler. Hala mesajı alamamışlar. Hala mesajı alamadıkları için de oy oranlarının yüzde kırk beşe yüzde kırk altıya olabileceğini düşünüyorlar. Ben iddia ediyorum. Bugün A K P'nin oy oranı yüzde kırk olsun eğer Mustafa Bey'in dediği gibi, ertesi gün erken seçim kararı alırlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü her geçen gün eleştirenlerin, sorgulayanların sayısı artıyor. Seçim zamanı da yapılacak olursa eleştirenlerin, sorgulayanların sayısı daha da artacak. Ya iki bin on sekiz seçiminde dememişler miydi? Verin yetkiyi, dolarla enflasyonla nasıl mücadele edilir gösterelim demişlerdi. iki bin on sekizdeki dolar kuruyla iki bin on sekizdeki enflasyon verileriyle bir karşılaştırma yapın bakalım. Ne kadar arttı? Ne kadar artışa geçti?
Bugün toplum içerisinde açık ve net söylüyorum. Muhalefet olur da bir hata yapmaz, Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı gösterirse birinci turda olmasa bile ikinci turda A K P'nin kazanma şansı yok. Hem de Mansur Yavaş öyle böyle fark atmayacak. En az yüzde beş puan fark atarak Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacak. Bunu muhalefet de görüyor, iktidar da görüyor. Muhalefet iktidar olmaktan korktuğu için bir seçimi daha hediye etmek istiyor. A K P ise aman Mansur Yavaş aday olmasın diye Kılıçdaroğlu'nu öne çıkartmaya çalıştırıyor. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda seçimi kazanabileceklerini düşünüyorlar. En büyük umutları artık Kılıçdaroğlu'nun aday olması ama o iş geçti. Muhalefet artık seçmenin sesini duymak zorunda. Muhalefet seçmenine karşı gelip de kalkıp Kılıçdaroğlu'nu, İlhan Kesici'yi, Abdullah Gül'ü, ne bileyim başka bir ismi aday gösterme şansları yok. Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olup da on üçüncü Cumhurbaşkanı olacağını açık ve net bir şekilde herkes görecek. Mansur Yavaş yeter ki aday olsun. Muhalefet yeter ki Mansur Yavaş'ı aday gösterebilsin. yirmi senedir A K P'nin en büyük şansı karşılarında güçlü bir alternatif olmamasıydı. Ama bugün artık Mansur Yavaş gibi güçlü bir alternatif var. Açık ve net söylüyorum. Bugün yüzde kırk beşe yüzde kırk altıya ulaşacağız diyorlarsa da hiç kusura bakmasınlar ama sadece kendilerini kandırmış olurlar. otuz bir Mart yerel seçimlerindeki anketlere de inanmıyorlardı. Birçok büyük şehri kaybettiler. En önemlisi İstanbul'u, en önemlisi Ankara'yı kaybettiler. O dönemde yayınlanan anketlere inanmıyorlardı. Şimdi de inanmıyorlar. yüzde kırk, madem yüzde kırk beş, yüzde kırk altı oyunuz varsa hemen erken seçime gidersiniz. Çünkü bugün erken seçime gitmeniz sizin yararınıza. Bir sene önce erken seçime gitmiş olsaydı A K P oy oranı bu kadar düşmemiş olacaktı. Çünkü eleştirenlerin, sorgulayanların sayısı bu kadar artmamıştı. Bir sene önce markete, pazara gidiyordunuz ya veya evinize gelen elektrik su faturasına bakıyordunuz ya, şimdi bir bakın bakalım nasıl değişmiş. Elektrik faturanızı geçen yıla karşılaştırın, ne kadar arttı? Bir sene önce bin lirayla marketten, pazardan neler alabiliyordunuz, şu an ne alabiliyorsunuz? Vatandaş tenceresine bakıyor artık, buzdolabına bakıyor. Parlamenter sistem vaatlerine, şuna buna bile inanmıyor. Vatandaş diyor ki siz bizim karşımıza alternatif olabilecek bir adamı çıkarın, biz artık onu seçeceğiz diyor. Ona oy vereceğiz diyor. Yeter ki siz diyor bizim koşa koşa sandığa gidip oy vereceğimiz bir adamı aday olarak karşımıza çıkarın diyor. Muhalefet olarak kazanacağız algısını yaratın diyor. Eğer muhalefet kazanacağız algısını yaratabilirse, oluşturabilirse, çözümlerini ortaya koyabilirse inanın artık Millet İttifakı'nın seçimi kazanamama gibi bir durumu yok. Sonuçlar açıkça ortada.
İktidar istediği kadar vaatlerde bulunsun. Adama sorarlar. yirmi senedir vaatlerinizi niye gerçekleştiremediniz diye. Enflasyonu dizginleyeceğiz diyorlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. iki bin on sekizde de aynısını demiştiniz. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Bugüne kadar çok şanslıydınız. Karşınızda güçsüz, beceriksiz, alternatif olamayan bir muhalefet vardı. Karşınıza her seçim Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkarıyorlardı, Deniz Baykal'ı çıkarıyorlardı, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu çıkarıyorlardı. Siz de seçimi kazanıyordunuz. Ama artık arkasına yaslanıp hiçbir miting yapmasa dahi seçimi kazanabilecek bir cumhurbaşkanı adayı var. Mansur Yavaş. Şu an açıktan ilan etmiyorlar. Açıktan dile getirmiyorlar ama muhalefet er ya da geç seçim zamanı Mansur Yavaş'ın adaylığını ilan edecek. Şu arkamdan geçen kedicikler trafoya girse bile bir işe yaramayacak. Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş olacak seçimlerde eğer aday olursa. Ha, Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa üzülerek söylüyorum ki Erdoğan eze eze o seçimi kazanır. Abdullah Gül aday olursa Erdoğan yine kazanır. Abdüllatif Şener aday olursa Erdoğan yine kazanır. Z kuşağını da toplumun büyük bir bölümünü de sandığa koşa koşa götürecek tek kişi şu an Mansur Yavaş.